Dostlarım şu an gördüğünüz gibi on altı bin dokuz yüz doksan beş beğenim var. Şimdi hemen sizlerle beraber bir tekrardan bir yenileyelim. Şimdi tekrar fotoğrafımıza bakalım. Tekrardan yenileyelim. Üst üste hep yenileme yapalım. Şu an baktığımızda on yedi bin beğenimiz olmuş durumda. Gördüğünüz gibi hemen beğeniler geldi. Bakın tekrardan baktığımızda görüyorsunuz. Şimdi hızlı bir şekilde videoya geçelim. Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber Instagram'daki tüm beğenilerimizi, takipçilerimizi tek tıkla şifre vermeden yükseltebileceğiz. Öncelikle hesabımızı görüyorsunuz. Beğenilere baktığımızda beğeniler almış başını gidiyor arkadaşlar. Bizler bunu şifresiz bir şekilde yapıyoruz. Öncelikle sistemi görüyorsunuz. Açıklama kısmında link var zaten. Başlık kısmında bir defa tıkladığımızda aşağıda linki göreceğiz. Hemen kayıt olmamız gerekiyor. Direkt hızlı üyeye basıyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. E-posta, telefon ve şifreye girdikten sonra kaydola basıyoruz. Kaydımız hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi girişimi yapacağım daha net gösterebilmek adına ve şu an girişimizi yapmış bulunmaktayım. Arkadaşlar yıllardır sabit kullandığım bir sistem. Gerçekten yani kanalımıza bakarsanız zaten görürsünüz yıllardır kullandığımı. Ee, bu sistem aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platformu paketlerini satıyor. A'dan Z'ye hangi sosyal medya hesabınızı yükseltmek istiyorsanız gelip burada ücretsiz denilecek kadar çok çok ucuza yükseltebilirsiniz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Eğer ki telefondan giriyorsanız sağ üst köşedeki üç çizgiye basıyoruz. Bilgisayardan giriyorsanız da direkt sol üst tarafta görünüyor zaten. Bakiye ekle kısmına bir defa tıklıyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçiyoruz. Tutara girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor. Hemen yeni sipariş kısmına gelelim. Burada arkadaşlar Instagram için takipçiler de bayağı uyguna satılıyor. Bir bakın derim yani eğer ki almak istiyorsanız öneririm yani alın bence. Beğenide Türk beğeni var. bin adet on altı T L gerçekten ucuz arkadaşlar. Yani bana kalırsa eğer ki dediğimi yaparsanız Türk beğeni alın. Çünkü yani hile oldu anlaşılmasın. Daha ucuz var yabancı bin adet bir T L gerçekten bakın bir T L'ye bin adet Instagram beğeni alabiliyorsunuz. Bence bu sistemi bir yere kaydedin yani eminim işinize yarayacaktır. Link diyor, hemen hesabımıza geliyoruz. Örnek bir fotoğrafımızın linkini buradan kopyala yapıyoruz. Hemen geliyoruz. Linki yapıştırıyoruz. Miktar diyor bir e, yüz adet deneme amaçlı girelim. Bu arada arkadaşlar bunları yaparken hesabınız açık olsun. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarsınız, bilginiz olsun. Zaten bakın sipariş ver dediğimiz gibi en fazla en fazla iki veya üç dakika içinde tüm beğeniler geliyor. Zaten videonun başında gördünüz zaten herhangi bir sorun yok. Eğer ki bir sorun oluşursa yine sağ üst köşedeki çizgiye basıyoruz. Destek sistemine geliyoruz. Konuyu mesaj yazıp ileti göndere basıyoruz. Anında bizlere dönüş sağlanıyor arkadaşlar. Bence kaçırmayın bu kadar hızlı ve güvenli bir sistemi. Dediğim gibi tüm beğeniler en fazla iki üç dakika içinde geliyor zaten gördünüz. Ee, açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşça kalın.